Sevgili izleyiciler, Dünya Bankası emtia fiyatları ile ilgili kritik bir rapor yayınladı. Buna göre özellikle Covid on dokuz salgınıyla altın fiyatlarını özellikle karşılaştırıldığında önümüzdeki iki yıl içerisinde rekor üzerine rekor kırılacağını, ancak ve ancak beş yıl sonrası için ise neredeyse Covid'le kıyaslandığında yaklaşık yüzde yüz ellilik bir artış olabileceği emtia fiyatlarından bahsediliyor. Sadece altından değil, buranın altını çizmek istedim sevgili izleyiciler. Dolayısıyla da altındaki önümüzdeki yıl yüzde on iki buçukluk bir artışı öngördü. Fakat küresel olarak bakıldığında emtia fiyatlarında buradaki artış Covid on dokuz ile kıyaslandığında beş yıl içerisinde yüzde yüz ellilik bir artışın söz konusu olabileceğini ifade ettiler.
Emtia fiyatlarında düşüşün hızlanacağına işaret etti. Son altı yılın en dip seviyesini görecek dedi. Altında yeni rekor beklentilerine işaret etti. Küresel ekonominin tansiyonunu ölçen önemli göstergelerden biri olan emtia piyasalarında tarihi bir dönüşüm yaşanıyor. Dünya Bankası da yayımladığı emtia piyasaları görünüm raporunun Nisan sayısında durumu gözler önüne serdi. Önümüzdeki iki yılda fiyatların daha da gerileyeceği belirtildi. Raporda özellikle güvenli liman altınla ilgili bölüm dikkat çekti. Altının ortalama fiyatının iki bin yirmi altıda istikrar kazanmadan önce bu yıl yeni bir rekora ulaşmasının beklendiği belirtildi. Fiyatların belirsizlik dönemlerinde yükseldiğine dikkat çekilerek gelecek iki yılda altın fiyatlarının Covid on dokuz salgınından önceki beş yılın ortalamasından yaklaşık yüzde yüz elli daha yüksek seyretmesinin beklendiği bildirildi. Dünya Bankası raporuna göre ekonomik büyümenin zayıflaması ve bol petrol arzı nedeniyle küresel emtia fiyatlarının iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyelere inmesi bekleniyor. iki bin yirmi beşte küresel emtia fiyatlarının yüzde on iki virgül dört düşeceği öngörülüyor. iki bin yirmi altıda ise yüzde dört virgül sekiz oranında gerileyerek son altı yılın en düşük seviyesine ineceği kaydediliyor. Enerji fiyatlarındaki düşüşse Dünya Bankası'na göre daha da sert olacak. Rapora göre bu yıl yüzde on yedi virgül dörtlük düşüşle beş yılın dibini görmesi, iki bin yirmi altıda ise yüzde beş virgül dokuz düşmesi öngörülüyor. Ayrıca Dünya Bankası'nın yayımladığı raporda Brent petrolün varil fiyatı bu yıl ortalama altmış dört dolara, iki bin yirmi altıda ise altmış dolara kadar düşmesinin tahmin edildiği aktarıldı. Gıda fiyatlarında da benzer bir tablo hakim. Raporda fiyatların iki bin yirmi beşte yüzde yedi ve iki bin yirmi altıda yüzde sıfır virgül dokuz gerilemesinin öngörüldüğü kaydedildi. Öte yandan Goldman Sachs da resesyon risklerine karşı yatırımcıları uyardı, uzun altın pozisyonu açmalarını önerdi. Kurum, hazine tahvillerinin bu süreçte yeterli koruma sağlamayabileceğini belirtirken, altının güvenli liman olarak cazibesinin arttığını vurguladı. Ons altının üç bin yedi yüz dolar seviyesini aşabileceğini öngördü.